Herzlich willkommen. Bu dersimizde Almanca'da selamlaşmayı, tanışmayı ve nasılsın diye sormayı öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Begrüßung yani selamlaşma kalıpları günün vakitlerine göre değişir. Guten Morgen, günaydın. Guten Tag, iyi günler. Guten Abend, iyi akşamlar. Gute Nacht ise iyi geceler demek. Merhaba demek için Hallo diyebiliriz. Servus ve Grüß dich ise selam anlamına gelir. Birisine hoş geldiniz demek için Willkommen kelimesini kullanırız. Verabschiedung, vedalaşma kalıpları ise şu şekilde. Auf Wiedersehen, bis später, bis bald, bis morgen, bis gleich, schönen Tag, schönes Wochenende, mach's gut. Tschüss, görüşmek üzere anlamına gelir. Auf Wiedersehen'le aynıdır ama kullanım alanı daha samimi ortamlardadır. Selamlaşmadan sonra sorulan soru genellikle nasılsındır? Bunu Almanca'da Wie geht es dir diye sorarız. Eğer karşımızdaki kişi mesafeli olduğumuz birisi ise Wie geht es Ihnen diye sorarız. Cevap verirken önce teşekkür edip Danke. Danke, teşekkür ederim demek. Önce teşekkür edip sonra nasıl olduğunu söylüyorum. Nasıl olduğunu söylerken kullandığım kalıp es geht mir ve sonrasında gelen bir sıfattır. Danke, es geht mir gut. İyiyim, teşekkürler. Es geht mir toll. Es geht mir super. Harikayım. Es geht mir sehr gut. Çok iyiyim. Es geht mir gut. İyiyim. Es geht mir nicht so gut. Pek de iyi değilim. Es geht mir nicht gut. İyi değilim. Es geht mir schlecht. Kötüyüm. Na ja, es geht so. Eh işte, idare ediyorum anlamlarına gelir. Karşımızdaki kişiye de tekrar onun nasıl olduğunu sormak istediğimizde kısaca und dir diye sorarım.
Birine ismini sorarken heißen fiiliyle sorarız. Heißen adı olmak demektir. Wie heißt du? Adın nedir? Nasıl adlandırılırsın diye soruyorum. Wie heißen Sie? Tanımadığım birisine, mesafeli olduğum birisine adınız nedir diye soruyorum. Ich heiße Frau Demir. Benim adım Frau Demir. Frau kadınlardan önce, soy isminden önce kullanılıp hanım anlamına gelen bir hitaptır. Erkeklerde ise Herr kullanılır.
İsim sormak için başka alternatifimiz de vardır. Sadece heißen fiili değil, Name ismini sein fiiliyle birlikte de sorabiliriz. Wie ist dein Name? Senin adın nedir sorusudur. Mein Name ist Josef. Benim adım Josef.
Tanışmalar bittikten sonra karşımızdaki kişiye memnuniyetimizi belirtmek için, tanıştığımıza memnun oldum demek için freut mich kullanırız. Ya da freut mich dich kennenzulernen. Freut mich Sie kennenzulernen. Karşımızdaki kişi aramızda mesafe olan birisi ise Sie kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Başkasını tanıtırken ise er ve sie zamirlerini kullanırım. Eğer tanıttığım kişi bir erkekse er, bir kadından bahsediyorsam sie'yi kullanırım. Wie heißt er? Bir erkek için soruyorum. Onun adı nedir? Er heißt Emre. Bir kadın için sorduğum zaman ise wie heißt sie? Onun adı nedir? Sie heißt Asya. Bu derste öğrendiklerimizi hadi bir diyalogla tekrar edelim.
Guten Tag, ich heiße Paul, und du?
Guten Tag, ich heiße Maria. Wie geht's?
Danke, es geht mir toll, und dir?
Danke, gut.
Almanca selamlaşma ve tanışma kalıplarını öğrendin. Diğer dersler için abone olmayı unutma. Auf Wiedersehen!